Merhaba değerli öğrencilerim, kanalımıza hoş geldiniz. Bu dersimizde size alkinlerin eldesi, tabi özellikle asetilen eldesinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Çünkü asetilen son derece önemli bir bileşiktir. Çok miktarda asetilene ihtiyacı oluyor insanlığın. Çünkü asetilen yandığında çok yüksek miktarda enerji açığa çıkarabildiği için arkadaşlar özellikle kaynakçılıkta çok kullanılıyor. Tabii ki e, düşünsenize dünyada ne kadar çok kaynak işleri yapılıyor. İşte bu kaynak işlerini gerçekleştirmek için bize oldukça fazla asetilene ihtiyacımız oluyor. Dolayısıyla bu asetileni şöyle özel reaksiyonlarla biz ne yapabiliyoruz? Elde edebiliyoruz arkadaşlar. Ta kireç taşından başlayarak asetilene gidilen yolu size gösterelim arkadaşlar. Şimdi kireç taşı alınarak ısıtılıyor. Zaten standart bir reaksiyon, bunu birçok yerde görmüşüzdür. Kalsiyum oksit ve karbondioksit gazı açığa çıkıyor arkadaşlar. Kalsiyum oksite unutmayın ne diyorduk? Sönmemiş kireç diyorduk arkadaşlar. Sönmemiş kireci elde ettikten sonra bu sönmemiş kireci arkadaşlar karbonla reaksiyona sokuyoruz ve C A C iki şeklinde gösterdiğimiz karpit bileşiğini elde ediyoruz arkadaşlar. Bu bileşik kalsiyum karbür veya karpit şeklinde adlandırılıyor. Yaygın ismi nedir bunun? Karpittir. Tabii ki kaynakçıların buna kalsiyum karbür demesini beklemiyoruz arkadaşlar. Kendileri ne yapmışlar? Şöyle bir bileşik ismi ortaya çıkarmışlar. Karpit bakınız. Peki başka ne çıkacak buradan? Şu C'de, üçüncü C'de kalan üçüncü C oksijenle birleşiyor. Karbon monoksit elde ediyoruz arkadaşlar. İşte karpiti elde ettikten sonra karpiti de suyla reaksiyona sokuyoruz. Soğuk suyla arkadaşlar. Ee, buradan da tabii kalsiyum hidroksit ortaya çıkıyor. Yani arkadaşlar dikkat ederseniz sönmüş kireç diye adlandırdığımız bileşik ortaya çıkıyor. Ha yanında da arkadaşlar bizim C iki H iki diye gösterdiğimiz asetilenimiz elde ediliyor. İşte bu üç zincir reaksiyon neticesinde biz asetilen gazını elde ediyoruz. Elde ettiğimiz asetilen gazını da kaynakçılıkta kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili size neler sorulacak? Bununla ilgili sayısal sorularla çok karşılaşıyoruz arkadaşlar soru bankalarında. Peki burada çok önemli bir notumuz var. Dikkat ederseniz bir mol kalsiyum karbonattan, kireç taşından işe başladığımızı düşünecek olursak bir mol kireç taşı arkadaşlar ayrıştırıldığında bir mol kalsiyum oksit, o ayrış o karbonla reaksiyona sokulduğunda bir mol kalsiyum oksitten bir mol kalsiyum karbür ve bir mol kalsiyum karbürden de bir mol asetilen elde ettik arkadaşlar. Dolayısıyla bize sorularda kireç taşından da başlatmış olsa, sönmemiş kireçten de başlatmış olsa, karpitten de başlatmış olsa neticede elde edeceğimiz asetilen arkadaşlar bunların mol sayılarına eşit olacaktır. Yani bir mol kalsiyum karbonattan bir mol asetilen elde ediyoruz. O zaman atıyorum sıfır virgül üç mol kalsiyum karbonatımız varsa sıfır virgül üç mol de asetilen elde etmiş olacağız. Veya Sönmemiş kireç arkadaşlar, kalsiyum oksit. sıfır virgül sekiz mol kalsiyum oksitle başlamışsam ben bu işe sıfır virgül sekiz mol bundan elde ederim. Bunu sıfır virgül sekiz molüne reaksiyona sokarsam sıfır virgül sekiz mol de yine bundan elde ederim. Yani arkadaşlar başlangıçtaki sönmemiş kirecin mol sayısıyla asetilenin mol sayısı birbirine eşit olacaktır. Aynı şekilde kalsiyum karbürde de aynı durum geçerli. bir mol kalsiyum karbürden bir mol asetilen elde ederiz. O zaman biz e, bu bileşiklerin mol sayısını bilirsek ya da bulursak asetilenin mol sayısını da bulabiliyoruz. Ya da asetilenin mol sayısını bilirsek arkadaşlar o zaman bu başlangıçtaki bu bileşiklerin mol sayılarını da bulabiliyoruz. Demek ki bir mol başlangıç maddesinden bir mol asetilen elde edildiğine göre öyleyse arkadaşlar e, maddemiz ne kadarsa asetilenimiz o kadar olacak. Asetilenimiz ne kadarsa maddemiz o kadar olacaktır. Şimdi bunlarla ilgili sorularımıza geçelim. Arkadaşlar tepkime verilmiş. Tepkimesindeki X bileşiği ile ilgili demiş. Yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar öncelikle tabii X'in formülünün ne olduğunu bulmamız gerekiyor. Onu da kimyasal tepkime ve hesaplamalar konusunda ne demiştik? Giren atomların sayısı ve cinsi çıkan atomlarınkine eşit olması gerekir. Bakın burada bir C var, burada da C var. İki tane karbon burada var. Bakın burada yok arkadaşlar. Demek ki bu karbonlar nerededir? X'in içerisindedir. İki tane. Burada dört hidrojen var arkadaşlar. Bakınız bu tarafta iki hidrojen burada var. O zaman dört olabilmesi için iki de bunun içerisinde olacaktır. Yani C iki H iki olacak. Oksijenlere bakıyorum. İki tane burada var. Burada da iki tane var. Öyleyse X'in arkadaşlar formülü C iki H iki'dir. Yani bizim bileşiğimiz nedir? Asetilendir. İşte bana diyor ki asetilenle ilgili ya da diğer adı arkadaşlar etindir. Yaygın adı asetilendir. Doğru. YUPAC'a göre ismi ise etindir. İzomeri yoktur. Arkadaşlar iki karbonlu asetilenin bir izomeri olamaz arkadaşlar. Çünkü bu karbonları başka türlü birbirine bağlayamazsınız. O yüzden bu da doğru bir ifade olacaktır. C atomları S P hibritleşmesi yapmıştır. Arkadaşlar şu C atomuna bakacak olursak bunun VSEPR gösterimi ne oluyor? Buna A dersek doğrultu sayısı, bir bu tarafta atom var, bir de bu tarafta atom var. İki atom var arkadaşlar. A x iki şeklindedir. Öyleyse A x iki VSEPR gösterimine sahip olan bir atomun arkadaşlar hibritleşme türü ne olacaktır? Tabii ki S P olacaktır. Çünkü S ile P'nin toplamı şuradaki ikiye eşit olması gerekir. Öyleyse bu da doğrudur arkadaşlar. Bu karbon için de aynı şey geçerlidir. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir.
Bir başka sorumuz var. Yukarıdaki denklemlere göre seksen gram kalsiyum karbonat örneğinden başlanarak elde edilen asetilen gazı normal koşullarda dört nokta kırk sekiz litre hacim kaplamaktadır. Buna göre başlangıçtaki kalsiyum karbonat yüzde kaç saflıktadır arkadaşlar? Bakınız demek ki bu seksen gram kalsiyum karbonatın aslında tamamı kalsiyum karbonat değil, bir kısmı kalsiyum karbonat. Peki ne kadarı kalsiyum karbonat? Arkadaşlar bana normal koşullarda dört nokta kırk sekiz litre hacim kaplayan asetilen gazı elde ettirecek kadar. Peki bu kaç moldür? Şunu biliyoruz biz. Bir gaz arkadaşlar bir mol olursa normal koşullarda yirmi iki nokta dört litre hacim kaplar. Öyleyse kaç mol olduğunda dört virgül kırk sekiz litre hacim kaplar diyorum. Tabii ki elde edilen, edilen asetilen öyleyse sıfır virgül iki moldür arkadaşlar. Elde edilmiştir. Tamam. Şimdi elde edilen asetilen eğer sıfır virgül iki mol ise ona şöyle bakalım. Bakınız o asetilen hangi reaksiyon sonucu elde ediliyor? Kalsiyum karbonattan başlıyorum, devam ediyorum. Burada elde ettiğim kalsiyum oksiti bakın burada kullanıyorum. Burada ettiği, elde ettiğim kalsiyum karbürü yani karpiti de burada kullanıyorum arkadaşlar. Bundan sıfır virgül iki mol elde edilmiş. Eğer bundan sıfır virgül iki mol elde edilmişti, o zaman kalsiyum karbürden kaç mol harcanmıştır arkadaşlar? sıfır virgül iki mol. Peki bu harcanan sıfır virgül iki mol kalsiyum karbür nereden elde edilmiştir? Bu reaksiyondan. Peki buradan sıfır virgül iki mol kalsiyum karbür elde edebilmek için ne kadar kalsiyum oksit kullanılması gerekir? Yine sıfır virgül iki mol. Peki bu kalsiyum oksit nereden elde edilmiştir? Buradan arkadaşlar. Peki bu kadar kalsiyum oksit elde etmek için kullanılan kalsiyum karbonat kaç mol olmalıdır? sıfır virgül iki mol olmalıdır arkadaşlar. Zaten ne demiştik konuyu anlatırken? Arkadaşlar asetilen eğer sıfır virgül iki mol ise onu elde etmek için kullanılan kalsiyum karbonat da sıfır virgül iki moldür. Kalsiyum oksit de sıfır virgül iki moldür. Kalsiyum karbür de sıfır virgül iki moldür. Peki sıfır virgül iki mol kalsiyum karbonat kaç gramdır arkadaşlar? Şimdi şuradan hesaplayacak olursak kırk artı on iki artı üç çarpı on altı yüz yapıyor kalsiyum karbonatın mol kütlesi. O zaman arkadaşlar bir mol kalsiyum karbonat yüz gram olduğuna göre e biz ne kadar kalsiyum karbonat kullandık burada? sıfır virgül iki mol kalsiyum karbonat kullandık. O kaç e, gram olacaktır arkadaşlar? Tabii ki işlemi yaparsanız sıfır virgül iki çarpı yüzden yirmi gram kalsiyum karbonat kullanılmıştır. Ama bizde seksen gram vardı. İşte arkadaşlar bu seksen gramın içerisinde gerçekten kalsiyum karbonat yirmi gramdır. Geri kalan kısım safsızlıktır. Öyleyse kalsiyum karbonat yüzde kaç saflıktadır? Arkadaşlar seksen gramın içerisinde yirmi gram kalsiyum karbonat olduğuna göre yüzde kaç saflıktadır dememiz gerekir. Oradan da yirmi çarpı yüz bölü x'in karşısındakine böl seksen. Şunlar arkadaşlar dört olarak sadeleşiyor. Dolayısıyla yüz bölü dörtten yirmi beş çıkıyor arkadaşlar. Demek ki yüzde yirmi beş saflıkta kalsiyum karbonatımız vardır. Doğru seçenek C seçeneğidir.
Yine bir başka sorumuz. Kütlece yüzde sekiz saflıkta iki yüz gram kalsiyum karbürden elde edilen asetilen gazını tamamen doyurmak için gereken hidrojen gazı normal koşullarda kaç litre hacim kaplar? Arkadaşlar bakınız. Şimdi de elimde iki yüz gram kalsiyum karbür örneği var ama saf değil arkadaşlar. yüzde sekiz saflıkta. Öyleyse bu iki yüz gramın içerisinde gerçekten ne kadar kalsiyum karbürü vardır arkadaşlar? yüzde sekiz olacağına göre iki yüzde kaç vardır demem gerekir. O zaman on altı gram kalsiyum karbür vardır arkadaşlar elimizde. Peki bu kaç moldür? Kalsiyum karbürün mol kütlesi kaç yapıyor ya? Hemen hesaplayalım. kırk artı iki çarpı on ikiden altmış dört yapıyor. Öyleyse bir mol kalsiyum karbür altmış dört gram olduğuna göre kaç molü on altı gramdır arkadaşlar? O zaman buradan dörtte bir olacak zaten on altı bölü altmış dörtten sıfır virgül yirmi beş mol C A C iki var. Peki ne dedik arkadaşlar bakın e, konuyu anlatırken? Eğer kalsiyum karbür sıfır virgül yirmi beş mol ise o zaman elde edeceğim asetilen acaba kaç moldür? İşte şunu söylemiştik. bir mol kalsiyum karbonattan bir mol asetilen, bir mol kalsiyum oksitten bir mol asetilen, bir mol kalsiyum karbürden bir mol asetilen. Öyleyse arkadaşlar sıfır virgül yirmi beş mol kalsiyum karbürden de sıfır virgül yirmi beş mol asetilen elde ederim. Şimdi bana bunu sormuyor tabii. Bana neyi soruyor arkadaşlar? Bu asetileni doyurmak için gerekli olan hidrojen gazının e, hacmini soruyor. Peki asetilen nasıl bir reaksiyon sonucu doyurulur arkadaşlar? Şöyle. Şimdi bu bir alkin üçlü bağı var. C H iki, C iki H iki şeklinde, yani C H C H birbirine bağlanmış olacak. Bunu H iki ile doyuracağım. Peki alkinlerin bir molünü doyurmak için kaç mol hidrojen gazı gerekir? Arkadaşlar alkinlerin bir molüne her şey iki mol katılıyordu su hariç. Öyleyse tepkime şöyle olacaktır. Bu tepkime neticesinde karbonlar arasındaki bağlar kırılacak ve arkadaşlar bu tamamen doyurulunca da şöyle C H üç, C H üç şeklinde yapı meydana gelecektir. Asetilenden ya da etinden etan elde edilmiş olacaktır. Şimdi elde ettiğimiz asetilen sıfır virgül yirmi beş mol ise o zaman bunu doyurmak için gereken hidrojen sıfır virgül beş mol olacaktır. Peki sıfır virgül beş mol hidrojen normal koşullarda ne kadar hacim kaplar? Arkadaşlar şunu biliyoruz zaten. bir mol olsaydı hidrojen yirmi iki nokta dört litre hacim kaplayacaktı. Öyleyse sıfır virgül beş mol olduğuna göre hidrojen ne kadar hacim kaplar? X dersek X eşittir arkadaşlar yarısı kadar on bir nokta iki litre olacaktır. Yani sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır. Değerli öğrencilerim, işte e, asetilenin eldesi bu şekilde e, karşılaşacağınız sorular da bunlar olacaktır. Umarım dersimizi beğenmişsiniz, beğenmişsinizdir. E, dersimizi beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basınız. Kanalımıza abone olursanız gerçekten çok seviniriz arkadaşlar. Bildirimleri de açarsanız bizim için harika oluyor. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.